Yani efendim, hayır, insanlık sorunudur.
Kadına şiddet bir erkek sorunu mudur hocam? Kadına şiddet bir erkek sorunu mudur?
Düzen sorunudur. Şimdi gelelim.
Evet.
Şimdi benim incelemelerime göre bir, Allah'a ve onun huzurunda sorgulanacağımıza iman zaafı temel sebeplerden biridir. Şimdi şu şiddeti, yani bunun ilgililerimiz şey yapsınlar, kadınlarına devamlı işkence yapan, şiddet uygulayan ve kadınları canavarca öldüren adamların bir iç dünyasına baksınlar. Bu adamlarda ciddi bir mümin hassasiyeti var mı? Yaradan'ın buyruklarına teslim olan bir hal var mı? Yok. Büyük ölçüde böyledir. İki, cezaların yetersizliği.
İkiye geçmeden soru var, itiraz var. Hemen. Tamam. Bunlarda bir mümin olma vasfı tamam sorgulanabilir.
O
Peki sonuçta din adına savaşıp bundan daha fazlasını yaptığını ifade edenler var. Onları nereye koyacağız?
efendim sevgili, din adına savaşmak demek ilahi rızaya uygun olan savaşmak demek değildir.
Hı hı.
Bakınız Kur'an-ı Kerim'de siz buldunuz Ali Rıza Hoca'yı ki sorun. Tamam.
Hocam şöyle size söyledim. Sansürsüz gideceğiz. Hı hı.
Tamam, serdar gideceğiz ama konu şey değil.
Dağılmayacak. Hı hı.
Konu kadın değil.
Evet.
Ben de hemen elhamdülillah bugüne kadarki müktesebatımızı aktaracağız. Kur'an bize savaş hakkını bize savaş açılması halinde verir.
Hı hı.
وَقَاتِلُوا ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ الَّذ۪ينَ يُقَاتِلُونَكُمْ وَلَا تَعْتَدُوا. Buraya dikkatinizi çekiyorum. Size savaşan insan, sizinle savaşan insanlarla Allah yolunda, Allah'ın savaşla alakalı koyduğu kurallara göre savaşın. وَلَا تَعْتَدُوا. Sakın ha Allah'ın koyduğu kuralları aşmayın. İnna Allah la yuhibbul muhtedin. Allah aşırı gidenleri sevmez. Çocukları öldüremezsiniz.
Hı hı.
Yakarak öldüremezsiniz. Yaşlıları öldüremezsiniz. Dindarları öldüremezsiniz. Kadınları öldüremezsiniz.
Evet.
Sizinle savaşan insanlara yönelik savaş vereceksiniz. Binaenaleyh ben din adına, doğru, zaten din adına tarih boyunca, ancak ben şuna bütün ruhumla inanıyorum. Din adına savaşan insanlardan, cahil olanlardan büyük zulümler sadır olabilir. Bizim yanılgımız şu, yani adam mümindir, savaşıyor, haksızlık yapmaz. Böyle bir şey yok.
İnsan duygularına mağlup olabilir, hislerine mağlup olabilir, çıkarlarına mağlup olabilir, intikam duygularına mağlup olabilir. Anası, babası atılan bombalarla, şimdi geleneksel fıkhımızla buna onay veren alimler de var. Adam şimdi diyelim pilotu yakıyor, değil mi?
Evet.
Biz bunu reddettik, İslam'ın onaylamayacağını söyledik.
Ama yakan da İslam'dan kendisi.
Ama o da diyor ki, kim bu pilottur diyor, kim benim annemin, babamın, ailemin üzerine napalm bombalarını atan ve yakarak öldüren.
Evet.
Ben de ve in akabtum fe akibu bimisli ma ukibtum bi. Ben de Yaradan'ın koyduğu ölçüye göre yapılan zulümle mukabele ediyorum diyor. Ama bu eksik bir anlayıştır. Mukabeleyi bilmesi meşru bir sistemdir ama her an her yerde uygulanabilir özellikle değildir. Şimdi düşman bizim esirlerimizi açlığa mahkum ederek öldürebilir. Ama biz düşmandan aldığımız esirleri açlığa mahkum ederek öldüremeyiz.